Arkadaşlar, geçen videoda yere temas etmeden kontrol kalemi çalışır mı adlı bir video yüklemiştik. Videoda insan vücudunun yere temas etmeden de kontrol kalemini çalıştırabileceğini uygulamalı bir şekilde ispatlamıştık. Orada ölçü aleti kullanmamıştık arkadaşlar. Ama burada ölçü aleti kullanacağız ve yapacağımız ölçümlerde voltaj neye göre yüksek, neye göre düşük gösterecek, onu uygulamalı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Evet, hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Burada multimetremiz var arkadaşlar. Multimetremizi açalım önce şöyle. Ve yüksek voltaj konumuna alalım. Şöyle 750'ye alalım. Evet. Evet, şurada bir fazımız var arkadaşlar. Şu an fişe bağlı değil tabii. Onun için rahat dokunabiliyorum. Şimdi bu ölçüm aletinin problarından birini bu faza bağlayacağız. Hemen bağlayalım şöyle. Evet, bir ucunu buraya bağladım arkadaşlar. Siyah veya kırmızı fark etmiyor. Diğer ucunu da buradaki folyoya temas ettireceğiz arkadaşlar. Ve temas ettirirken şuradaki değerleri de kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ama şu anda fiş içinde değil tabii. Şimdi fişi takacağım arkadaşlar. Şimdi fişi takacağım. Evet, fişi taktım arkadaşlar. Şu anda buraya elektrik geliyor. Ölçüm aleti de 19 gösteriyor. Şimdi diğer uç boşta şu anda. Diğer ucu alıp şöyle şu alüminyum folyonun herhangi bir yerine temas ettireceğim. Temas ettirdiğim zaman değerleri de kontrol edebilirsiniz. Şöyle temas ettirdiğim andan itibaren gördüğünüz gibi 60 volta kadar gitti arkadaşlar değerler. Şöyle kesiyorum teması. 24, 23. Tekrar değdiriyorum. 59, 60 arası. Evet, şimdi insan vücudu olarak varsaydığımız bu maket arkadaşlar hiçbir şekilde yere temas etmiyor. Kartonun duvara değdiğine falan bakmayın. Hiçbir şekilde randıman vermez. Bunu havada duruyor olarak varsayıyoruz bir de arkadaşlar. Lakin burada bir ip var. Çok ince bir ip var. Onu da yani zaten oradan hani kaç elektron geçer ki onu da hesaba katmayacağız zaten. Hatta isterseniz kontrol edelim. Oraya bir temas ettirelim. Yani en fazla kaç elektron alabilir ki orası? Şöyle mesela temas ettiriyorum. Temas ettirdiğim zaman öyle çok da yüksek bir değer yok gördüğünüz gibi. Bakın teması kestim şu anda. Şu an teması kestim arkadaşlar. Zaten 30-28 arası oynuyor. Şöyle tekrar temas ettiriyorum. Yani aynı ha temas ettirdim ha ettirmedim, hiçbir şekilde etkilemiyor yani.
Yani demek istedim, biz bunu havada olduğunu varsayacağız. Peki burada yere hiçbir şekilde temas etmediği halde hala nötrden geri dönüş alabiliyor olmamızın nedeni nedir arkadaşlar? Geçen videoda anlatmıştık aslında. Atmosferdeki elektronlardan bahsetmiştik. Atmosferdeki plazma durumda olan elektronlardan bahsetmiştik. Bu elektronların dağınık hareket ettiğinden bahsetmiştik. Dağınık hareket ettikleri için verimli bir voltaj alamadığımızdan bahsetmiştik. Yani normalde mesela çünkü ben bunu buraya dokundurmasam da bu elimde görmüş olduğunuz kablo şu anda atmosferdeki elektronlara maruz kaldığı için, yani atmosferdeki elektronlar şu anda hala buralara çarpıp geçtiği için burada az da olsa bir değer görüyoruz şu anda arkadaşlar. 19-20 arasında değişen. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Nötrden geri dönüş sağlamak için kullandığımız iletken bir maddenin yüzey alanı ne kadar geniş olursa burada toplayacağımız elektron sayısı da o kadar fazla olacaktır. Ve dolayısıyla ölçüm aletindeki ölçümler de o kadar yüksek olacaktır. Şöyle de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Atmosferdeki dağınık hareket eden elektronları dağınık hareket eden sinekler olarak da düşünebilirsiniz. Ve burayı da bu kartonu da bir sinek yapışkanı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi dağınık hareket eden sinekler işte ne kadar dağınık hareket ederlerse etsinler bir şekilde mutlaka buraya yapışacaklardır. Ve bu ne kadar geniş olursa o kadar fazla sinek yapışacaktır arkadaşlar. Ve buraya yapışacak olan sineklerin sayısı da buradaki voltaj değerini etkileyecektir arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet, son bir deneyimiz kaldı arkadaşlar. Onu da yapıp videomuzu sonlandıracağız artık. Şöyle yüzey alanı daha küçük olan bir alüminyum iletken bağladık şuraya. Şimdi problardan birini yine buraya değdireceğiz. Bu arada ölçü aletimiz devreye girdi. Evet. Tekrar açtık. Şimdi şu anda kaç arkadaşlar? 30-32 falan gösteriyor. Şimdi şöyle sabit bir değerde dursun. Ölçeceğim. Evet, şöyle 24 gösteriyor arkadaşlar. Şimdi şuraya değdiriyorum. 27, 30, 32, 33 oldu arkadaşlar.
Bu arada gelip gidiyor. Evet, şimdi çekiyorum. 23, 24. Tekrar değdiriyorum. 32, 31 falan. Kaldırıyorum. Evet, yüzey alanı küçük arkadaşlar. Daha az elektron topladı bundan dolayı. Şimdi tekrar buraya değdirelim. Evet, gördüğünüz gibi 57'ye kadar gitti şu anda. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bize destek olmak açısından. YouTube kanalımıza da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sonra diğer videolarda görüşmek üzere.